Sığdırabilir miyim? Maalesef.
Evet, sığar.
Sığacak gibi duruyor.
Sığar, sığar. Şimdi sapını, biberin sapını neden kesmemeniz gerektiğini söylüyorum. Annem benden habersiz kırmızıları kesmiş.
Evet. Şimdi bakın şöyle tutuyoruz sapından. Şöyle çevirdiğimizde her yerine değmesine yardımcı oluyor sapı.
Hı.
Ve şöyle çıkarıyoruz.
Ve hemen
Ve şunu şöyle yaparak buraya hemen yerleştiriyoruz.
işte olay bu.
Bence şu da oldu gibi. Sevgili dostlar, bugün size krep hamurundan harika bir biber yapacağım. İsteyen sabah kahvaltısına, isteyen misafirine, isteyen ara öğüne, isteyen normal öğüne yapabilir. Ama gerçekten çok mükemmel olacak. Onun için üç tane kapya biberim. Herkes kendi çokluğuna göre yapsın. Ve beş tane de yeşil biberim var. Şimdi önce krep hamuruyla başlayalım dostlar.
Malzeme listesini verir misin?
Aa, pardon. <laughs> üç tane kapya biberim, beş tane yeşil biberim, maydanozum, dört tane yumurtam, bir tane kabartma tozum, bir bardak unum, bir bardak sütüm, birazcık da kaşar peyniri koyacağım. Şimdi krep hamurumuzu yaparak başlayalım işimize.
Peki biz neyin savaşını veriyoruz seninle?
Bu hangimizin biberi daha güzel, daha çok izlenecek? Sevgili dostlar,
Herkes tarafını seçsin.
bunun tarafı yoktur dostlar. Bu sadece en güzel görünüm veya ki de en lezzetli hangisi olduğuna bakacağız.
Evet, bu bir yarışma, bu bir çekişme. En çok benim tarifim izlenecek. Bu benim tarifim, benim özel tarifim.
Hadi bakalım, görüşeceğiz. Sen şimdi yanıma şu çırpacağı biber, kimin ne görüşeceğini görürüz. Sen bana şuradan biraz da tuz ver.
Ama anne en çok benimki izlenirse.
Onu bilemezsin.
Hı hı.
Şimdi şöyle yeteri kadar da bir tuz atıyorum. Şimdi güzelce çırpmaya başlıyorum sevgili dostlar. Şimdi kabartma tozumuzu da döküyoruz. Bir kaşık da pul biber ve bir bardak sütümüzü de döküyoruz dostlar. Şimdi şöyle bunu bir daha çırptıktan sonra da unumuzu yavaş yavaş ilave edeceğiz.
Koyacak mısın?
Evet, koyacağım. Evet, bir bardağımızı da döktük. Ne kadar un gideceğini size söyleyeceğim kıvamını. Koyuyorum dostlar. Tekrar çırpmaya devam edeceğim. Bakalım nasıl olacak göstereceğim. Şimdilik bir buçuk bardak oldu. Yavaş yavaş ilave etmemiz lazım ki hani bir şeyler olsun. Evet, bir yarım bardak daha yiyecek dostlar.
Yani yarım bardak daha alır içine.
Evet. Sen toplamda iki bardak un oldu sevgili dostlar bununla. Yani iki yüz milimlik bardakla ve kıvamı bu şekil yeterli. Şimdi ocağımıza yağımızı koyacağız. Ondan sonra diğer işlemlerimize de başlayacağız. Bu kıvam yeterli.
Hmm, tamam.
Dostlar bakın, kıvamını birazcık daha kalınlaştırmak için yarım bardak un daha koyuyorum. Yani iki buçuk bardak oldu.
Bu sefer oldu.
Evet, bu sefer oldu. Çünkü kıvamı çok önemli. Eğer şeyimizi tutmazsa, biberlerimizi tutmazsa kıvamı olmaz.
Biberimizi.
Sonra sevgili kızım der ki bana, sen kendininkine özen gösterdin, benimkine göstermedin.
Ama biz bunu kıvam testi yaptık. Anne sen de göster kıvam testini.
Evet.
Diğerleri de yapsın.
Tabii bakın bu kıvam iyi. Akışkan bir hamur.
Heh, bu kadar akışkan olacak ama.
Evet.
Deminki gösterdiğimiz biraz cıvıktı.
Cıvıktı. Şimdi ne yapıyoruz? Böyle derin bir kaba boşaltıyoruz krep hamurumuzu. Peynirlerimizi böyle ince ve uzun bir şekilde kesiyorum. Biberlerimizi bakın bu şekilde açıyorum. Şu, şu kadar açmam herhalde yeterli olacak diye düşünüyorum dostlar bakın. Şimdi buradan şöyle peynirimizi içine doğru güzelce yerleştiriyorum. Ve bitti.
Yani ne gördük ne duyduk. Bu şekilde. Bakın gerçekten mükemmel olacak. Kızımın tarifi de güzel olacak.
Bir tane de yeşil.
Evet, bir tane de yeşilden göstereyim size. Bakın şöyle şuradan hemen şöyle birazcık yarıyorum ve şöyle açıyorum elimle. Sonra da peynirimizi şu şekilde bakın içine girdiriyorum ve kapanıyor. Bakın, bakın sevgili dostlar, içine koyduğum şeylerden sonra şöyle güzelce her yerine sürecek şekilde ne yapıyorum? Şöyle buluyorum. Bakın ondan sonra da şöyle çıkarıyorum ve hiçbir yere değdirmeden yağımızın içine atıyorum.
Evet. Wow.
Yağımız biraz şey olmalı sevgili dostlar. Hani yavaş yanmalı ki içi de hem kızarsın hem de içi de pişsin. Şimdi bakın yine aynı döndürüyorum ve sarıyorum.
Sapını yanlışlıkla kopartmışız.
Evet, sapını kopartmasaymışız çok daha iyice olacakmışız ama hayırlısı olsun bakalım. Şimdi sıra geldi üçüncü biberimize. Biraz yavaş yavaş kızaracak sevgili dostlar. Ki içindeki kaşarımız erisin. Bakın dostlar, altları şöyle kızarmaya durduğunda şöyle çeviriyorum. Ki her yanı bir kızarsın.
Hmm.
Tek taraflı olmasın diye.
Kız yağı çok koymuşuz. Bak yine diyecekler bize yağı çok mu buldunuz?
Dostlarım doğru söylüyorlar. Ha, bu da dönmüş zaten.
Dönmedi o.
Dönmüş dönmüş.
Hmm.
Bak. Böyle yavaş yavaş kızartacağız dostlar. Oo, harika oldu. Bakın dostlar, güzelce kızarıyor. Daha iyice kızarması lazım. Yavaş yavaş kızaracak. Ne kadar yavaş kızarırsa içindeki biberlerimiz de o kadar güzel olacak. Bakın harika kızarıyor.
Oo, benim minnoş da yüzüyor vallahi.
Şişiyorlar kabar kabar.
E tabi kabaracaklar. Zaten onun özelliği o. Ben şimdi bir tane daha
Yeşil biber.
yeşil biberi şuraya sığdırabilir miyim? Maalesef.
Evet, sığar.
Sığacak gibi duruyor.
Sığar sığar. Şimdi sapını, biberin sapını neden kesmemeniz gerektiğini söylüyorum. Annem benden habersiz kırmızıları kesmiş.
Evet. Şimdi bakın şöyle tutuyoruz sapından. Şöyle çevirdiğimizde her yerine değmesine yardımcı oluyor sapı.
Hı.
Ve şöyle çıkarıyoruz.
Ve hemen
Ve şunu şöyle yaparak buraya hemen yerleştiriyoruz.
işte olay bu.
Bence şu da oldu gibi. Bakın çok güzel kızardılar. Harika oldular dostlar. Ama tabii bakacağız tadına.
Bu arada çantan hayırlı olsun yeğenim.
Sağ ol. Beğendin mi?
Çok beğendim. Çok güzel. Benden çok sana yakışmış.
Bakın şimdi alıyorum. Birazcık daha kızarsın.
Ama biz kedi gibi bakıyoruz. Ha, miyav. Olsun da yiyelim diye. Hı. Bak çevirmesi ne kadar kolay. Değil mi? Hani bu oldu.
Biliyorum elini yakaydın ki.
Sana büyük bir şey alalım. Hı.
Büyük maşa var ki.
Ha. Hayır, ağzı açılan büyük maşalardan.
Hayır, büyük maşa var ağzı açılan.
Hmm.
O benim nargile maşam değil mi?
Değil. Seninki tırtıklı. Bu evimizinki.
Oo, dostlar harika görünüyor. Benim minnoş da kızarmış. Benim torunum bunu çok seviyor. Şimdi ona da bunu yapacağım.
Biberi görünce onu istedi hemen.
Evet. Çünkü
Anne bu yanmasın da.
yanmaz. Şöyle yapalım. Ve torunuma da olmazsa olmaz.
Şimdi
Öleceğim.
Dilek hesaplığından ölse de ben bu işi yapacağım.
Hayır, şu gidecek diye korkuyorum. Biraz daha.
Evet. Çek şunları Dilek öte. Geldim. Geliyorum. Dur. Dur kızım.
Heh, al onları anne. Hepsini al. Heh.
Oo, harika kızardı. Gerçekten mükemmel kızardı. Bakın sevgili dostlar şöyle.
Yani şöyle yılan gibi şöyle zız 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 yapacaksın her yerini. <laughs> Benim tarifim ya. Sen bunu katlediyorsun. Bilerek yapıyorsun. Benim tarifim diye.
Ee, güzel değil diye.
İnşallah onu böyle şey yaparsın. Heh, böyle yapman gerekiyordu.
Bakın dostlar harika oldu. Benim kızımın biberi.
Tamam.
Oo. Benim yaptığım ketçaptan dökseydik kırmızı kırmızı olurdu. Hmm. Çatalla bıçak ver bana oradan. Bir de bıçak ver.
Bekle anneciğim.
Bakın dostlar harika oldu. Şimdi bir de kesip bakacağız bakalım.
Bu benim.
Kızımın biberlerinin tadına bakacağız. Şöyle alacağız ve getirip şöyle ortadan kesiyorum bakalım. Oo bak harika olmuş dostlar. İçi de erimiş, dışı da erimiş. Şimdi şöyle bir bakayım.
Ve sulu sulu.
Bakın. Oo, içinden şeyler de kaşarları da dökülüyor vallahi. Harika olmuş. Şöyle bir tadına bakalım bakalım.
Hmm.
Hmm. Evet. Güzel olmuş dostlar.
Senin tarifin mi, benim tarifim mi?
İlle de benim tarifim.
Hmm.
Hmm. Güzel olmuş.
Coşkuyu ver. Veremiyor. <laughs> Biz tıkandık. Siz konuyu biliyorsunuz. Çok izleyin. Çok paylaşın. WhatsApp'ınızdaki herkese atın.
Sevgili dostlar, bir de yeşiline bakalım.
Facebook'unuza atın. Çünkü bizim
Şimdi bu kırmızıydı.
bu benim tarifim.
Şimdi bir de yeşil biberine bakalım. Bakalım ne alemde.
Wow, bak içindeki kaşarlar erimiş. Ve gerçekten mükemmel gözüküyor dostlar. Şöyle bakın içinden kaşarlar. Ben küçük bir şey alayım dedim. Kaşarlar erimiş. Bakın harika.
Saplıca yedim.
Hmm.